Sana ceza kesiyorum.
Kesemezsin.
Bal gibi de keserim.
Bal gibi de kesemezsin, reçel gibi de kesemezsin.
Ya sen şu arabanın sol tarafına oturmuş rakı içiyorsun.
Evet içiyorum.
Ben de sana en büyük cezayı kesiyorum.
En büyüğünü de kesemezsin, en küçüğünü de kesemezsin.
Nedenmiş o?
Ya ben burada içiyorum ama arabayı abim kullanıyor.
Yok ya.
Ya.
Demek sen arabanın sol tarafında oturuyorsun, içki içiyorsun. Abin de sağ tarafında oturmuş araba kullanıyor, öyle mi?
Aynen öyle oluyor çünkü bu arabanın direksiyonu sağda. Şimdi benim içki içmemin bir sakıncası var mı?
Yok kardeşim, yok. Hadi güle güle.
Şerefe memurum. Sen benim hıyarımı niye atıyorsun abi ya? Ben onu tuzlayarak yiyecektim ya.
Hadi yürü, yürü, yürü.
Hadi şerefe, şerefe, şerefe.